Ulan nerede bu devlet ya? Nerede bu devlet?
Geldim geldim buradayım.
Asıl ben buradayım, merak etme geldim. Sen kimsin? O devletse sen kimsin?
Asıl devlet benim birader. Yani normal orijinal devlet. Bu ise paralel devlet.
Hadi be oradan. Lan nerede bu devlet ya? Nerede bu devlet? E, panik yok, panik yok. Geldim işte. Ben Deniz, derin devlet.
Bir dakika bir dakika bir durum mu vardı? Ben de devlet içinde devlet. Nedir problem?
Ya devlet nerede? Nerede bu devlet diyorum?
Buradayım evladım, merak etme. Bak devlet baban geldi.
Sen de kimsin be? Ulan nerede bu devlet? Bu devlet nerede bu devlet?
Ya arkadaş sen de amma nankörmüşsün ama. Bak beş altı çeşit devlet kalktık ayağına geldik hala bağırıyorsun. Ayıp ama ya.
Vallahi hala nerede bu devlet diyor ya. Buradayız işte hepimiz. <laughs> Nerede bu devlet? Ya buradayız diyoruz ya. Gözün doysun. Kimin var bu kadar çok devleti dünyada? İmdat! Nerede bu devlet?
Ya bırakın arkadaş şunu ya. Şımarmış bu bu kadar çok devleti var diye. Yürüyün gidelim, bağırsın dursun kendi kendine.
Gidelim. Nerede bu devlet?
Bağırma lan!